Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım on dört yirmi Nisan haftası senin için gökyüzü neler söylüyor? Bu hafta retrolar bitmiş şekilde başlıyoruz. Merkür retrosu zaten bitti. Venüs retrosu da bitmiş olacak. Bu da özellikle gitmek istediğin ama gidemediğin bir yer varsa, ya ben işte şuraya gitmek istiyorum ama bir türlü fırsat karşıma çıkmadı. Her seferinde bir engel, bir aksilikle karşılaştım. Belki bir tatil olabilir, iş için olabilir veya uzaktaki birinin yanına gitmek istiyor olabilirsin. Bu noktada engellerin kalkacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. Ee, eğer ki hani, e, böyle bir farklı birisine, yani senden çok farklı olan, belki farklı kültürde ya da aranızda, e, farklılıklar olan birisine karşı ilgin varsa, e, bu farklılıklar da şimdiye kadar bazı sorunlar yarattıysa sevgili yengeç, bu haftadan itibaren farklılıklarınıza değil de, e, ortak noktalarınıza odaklanabilir. Farklılıkları da bir avantaja dönüştürmenin yollarını bulabilirsiniz. Belki evet siz farklı dünyaların insanlarısınız ama bir araya geldiğinizde bu farklılıklarınız çok güzel bir bütün oluşturabiliyor. Bunu fark edip, e, belki bir aşk, belki farklı bir arkadaşlık seviyesinde bağınızı daha da kuvvetlendirebilirsiniz. Ve yengeçler, e, bu hafta sizin için yurt dışı ile ilgili projelerde özellikle hızlanma olacağını söyler gökyüzü. E, eğer ki ticari hayatınız varsa çok hızlandığını, yazışmalarınızın hızlandığını veya teklif alma verme işlerinizin yoğunlaştığını da fark edebilirsiniz. Şansı yakalamak için özellikle online eğitim veya, ım, kendini geliştirebileceğin alanlar çok açık olacak. Yarım bıraktığım bir eğitimi tamamlamak veya, e, bilgi edinmek istediğim bir konuda online bir şekilde bilgi almak seni geliştirecek. Belki o küçücük bir bilgi, e, senin çok zorlandığın bir şeyi atlamanı, yapabilmeni, başa çıkmanı sağlayacak. Mesleki bir bilgi olabilir, bir kişisel gelişimle ilgili konu olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Ve on altı Nisan'a geldiğimizde Merkür Koç'a girecek ve Neptün'le sıfır derecede kavuşacak yengeç burçları. Doğum haritanızda özellikle ilk dekanda gezegeniniz varsa, yani sıfır ile on arasında gezegeniniz varsa, bu özellikle iş hayatınla ilgili çok yoğun bir enerji anlamını taşıyor. Ee, belki hani hep içinde tuttuğun ama hazır hissetmediğin bir iş, e, fikrim vardı. Hep ben bunu yapmak istiyordum ama adım atmak için kendimi hazır hissetmiyordum dediğim bir şey vardı. Şimdi artık, e, buna hazır olacağın ve fırsatları göreceğin bir süreç. Belki de artık adım atma zamanın geldi. Belki bir iş değişikliği fikrim var. Belki iş hayatına bir yenilik getirmek istiyorsun. Çalıştığın yerde farklı bir şey, yeni bir şey yapmak istiyorsun. Bunun için enerjiler çok açık olacak. Aynı zamanda eğer ki iş hayatında Ee, böyle hoşlandığın birisi varsa aynı ofis içerisinde bu hafta onunla iletişimin de çok fazla artabilir. Ee, hani biz birbirimizden hoşlanıyoruz ama hani, e, bir türlü de burada bir şey yapmadık. Hani bir, e, tam olarak birbirimize kendimizi göstermedik diyorsan bu hafta bir de bakmışsın ki onunla iletişim farklı bir vizyon kazanmış. Hisler, duygular yavaş yavaş kendini gösteriyor. Özellikle ofis içerisinde aşk yaşayan arkadaşlarıma söylüyorum. Ve bu hafta Mars da burç değiştirecek ama değiştirmeden önce sizin burcunuzun yirmi dokuz derecesine uğrayacak. yirmi dokuz derece milyoner derecesi arkadaşlar. Doğum haritanızda yirmi dokuz derece yengeçte bir gezegeniniz varsa, bu gezegen de, e, uygun şekilde açı alıyorsa, hani bunu biz astrolojik olarak bakıyoruz, uygun açılar altındaysa, tetikleniyorsa bu dönem çok önemli sizin için. Çünkü ciddi anlamda bir ikinci ev etkisi, e, ve önce sizin burcunuzda sonra da finansal konularla ilgili inanılmaz büyük bir ivme yakalayabileceğinizi gösteriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bu nasıl bir etki biliyor musun? Ya bu hiç para etmez. Hani çok amiyane tabirle söylüyorum. Ya bundan ne olur ki dediğim bir şeyin bir anda çok değerlenmesi. Veya, ım, ya işte bunu yaptım da ne olacak ki dediğim bir şeyin aslında çok değerli olması gibi bir enerji. Ya da atıl durumda duran, e, bir kaynağın bir anda değer kazanması söz konusu olabilir. Ya da bir iş fırsatını yakalaman ve bunun gerçekten senin belki de hayatının fırsatı olması sevgili yengeç. Özellikle de hani tüm yengeçler için geçerli bu parasal konularda özellikle ama doğum haritanızda yirmi dokuz yengeçte bir gezegen varsa inanılmaz daha fazla. Şansı yakalamak için, e, neye değer verdiğini bu hafta tekrar gözden geçirmen gerekecek. Yani senin için değerli olan şey nedir? Önemli olan şey nedir? Bir şeyi değerli yapan nedir senin için? Bunu gözden geçirdiğinde o şansı da yakalayabiliyor, e, olacaksın. Mars mesela ani, e, harcamalar yaptırabilir, ani heyecanlar getirebilir. E, böyle normalde almayacağın şeyleri de sana a-, aldırtabilir. Özellikle on sekiz Nisan'dan sonra, ama sonra pişman da ettirebilir. O yüzden, e, değerli olan nedir? Buna bakmak gerekiyor. Hani bir şey aldım, aa ucuz diye aldım. Bu değil arkadaşlar. Bir şeyi ucuz diye almak değil. Ya da işte ya vardı işte ben de öylesine aldım. Bu değil. Ee, benim için bu değerli, bunun işte fiyatı uygun ya da fiyatı uygun olmasa bile hani bu benim için değerli ve bunun için ödeme yapıyorum.
Dediğin noktada ve, e, uygun açılarda varsa doğum haritanda bu senin için çok daha yoğun bir biçimde çalışacak sevgili yengeçler. Ve on dokuz Nisan'da Güneş, e, büyük şans evine geliyor olacak. Özellikle de bu dönemde birileri seni rüyasında çok görebilir. Birileri seni arayıp ya işte seni rüyamda gördüm şöyle böyle bu hafta anlatırlarsa şaşırma. Ee, bir takım arkadaş grupları içerisinde seninle yol almak isteyen insanlar kendini gösterebilir. Belki seninle daha yakın olmak isteyen, hani sosyal gruplarda, e, belli bir amaç için bir araya geldiğin insanlar oluşabilir. E, topluluk önünde daha görünür olacağını söylüyor. Özellikle de hani biz projem vardır, sunumum vardır, önemli bir toplantıya katılacaksındır. E, bu noktalarda daha gözler seni arayacak diyor yengeçler. Ve şansı yakalamak için gelecek planların hakkında mutlaka sevdiğin, değer verdiğin, fikirlerine değer verdiğin insanlarla fikir alışverişi yapmak bu hafta çok iyi olacak. Yani hani benim böyle bir hayalim, böyle bir planım var diye anlat diyor bu hafta insanlara. Ama bunu anlatırken de hani böyle bazı insanlar vardır, ne anlatsan, e, olmaz ki der. Bu insanlara değil de seni destekleyebilecek, e, işin artısını eksisini sana gösterebilecek. Yani sadece hani polyannacılık yapacak insanlar da değil, artısı eksisi hepsini sana anlatıp gösterebilecek, fikirlerine güvendiğin insanlara, e, danışmak faydalı olacaktır. Ve yirmi Nisan'da Mars ve Neptün arasında bir üçgen açı olacak. Bu da yine finansal konularda şansını çok artırıyor Yengeç Burcu. Ee, ertelediğin kariyer fırsatları, uzun süredir yapmak istediğin, e, belki ben bu iş modelini hayatıma işte getirmek istiyorum ya da şu şekilde çalışmak, paramı böyle kazanmak istiyorum dediğim bir şey varsa bu anlamda sana çok büyük şanslar getirebilir. Aynı zamanda sana destek olacak bir kadın figürü karşına çıkabilir. Bu belki bir arkadaş, belki bir yakın ya da iş anlamında ortaklık yapacağın bir kadın figürü olabilir. Belki onun hikayesi, onun, e, yaşadıkları tecrübesi bu noktada hem sana yol gösterici olabilir hem de birlikte gerçekten çok güzel işler yapabileceksiniz, yapabileceğinizi fark edebilirsin. Ve yengeçler, bu hafta çok güçlü enerjiler var. Özellikle finansal anlamda çok, e, güçlü enerjiler var. Doğum haritasında yirmi dokuz derecede gezegeni olanlar çok daha yoğun etkilenecek. Ee, özellikle finansal anlamda çok şanslı. İlk dekanda gezegeni olanlar da sıfır ile on arasında, e, bu hafta değişim ve dönüşüm, e, konusunda kendilerinizi ne kadar çok açarsanız yeniliklere o kadar çok fırsatları yakalayabileceğinizi söylüyor. Şimdi anlattıklarım genel yorum. Kendi bireysel doğum haritanız üzerinden bizlere sorular sormak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek